Diyanet'in hizmetleriyle belli noktalarda örtüşüp örtüşmemesi veya Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hizmet amaçlarını karşılayıp karşılamama durumu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın son yıllarda hizmet alanının klasik bir tasnifle cami içi, cami dışı diye çok kalın çizgilerle ifade edersek, ifade edilmesi, caminin içinde minber hizmetleri, mihrap hizmetleri çok temeldir bunlar. Kürsü hizmetleri, caminin dışında 6 yaşındaki çocuklardan tutun veya değişik bir ifadeyle okul öncesi alandan tutun, engelli yurttaşlarımızdan ta efendim ihtiyaç odaklı yaşlı insanlara kadar değişik alanlarda verdiği hizmetler, başka başka sebepler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugüne kadar getirdiği, personelini eğittiği sistemleri yeniden gözden geçirmeyi zorunlu kılmıştır. Ben deniz 20 yıla yakında müftülük yaptım. Bunun 10 yılı da il müftülüğü. Mesai arkadaşlarımız var. Hoca. Şimdi biz eskiden personeli Diyanet İşleri Başkanlığı alır. Yani belli kriterleri var. İşte yeterlilik belgesidir, başka şeylerdir. Ama bunlar az önce söylediğim Diyanet'in amaçlarını her zaman istenen ölçüde minberde, mihrapta. Ben hoşgörünüze sığınarak söylüyorum. Geçenlerde hepinizin bildiği bir kıymetli hocamız, Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan emekli, bir camiye gittik, namaz kıldık, cuma kıldık. Kulağıma dedi ki, hocam bizi buraya ahir kılalım. Çünkü maalesef oradaki arkadaşımızın, meslektaşımızın kıraatı namazın sahih olacak, namazı sahih kılacak derecede bir kıraatı yoktu. Bu konuyu açmıyorum. Farklı gerekçelerle Diyanet İşleri Başkanlığı bu hizmet içi eğitim yaparak personeli yetiştirirdi. Bir sürü sıkıntıları vardı. Ama gelinen şartlarda artık hizmet içine, yani hizmete aldığı insanları yetiştirmek yerine dedi ki kardeşim şartlar değişmiştir. Ben bundan böyle artık benim ihtiyaçlarımı minberde, mihrapta, alanda hizmetlerimi karşılayacak elemanları hizmet öncesi eğitime tabi tutacağım.
Kısaca kıymetli müdürümüz söyledi. Ben bu güzide efendim aday kardeşlerimin dikkate alması için söylüyorum. Şimdi bu şu kadar akademi merkezinde Diyanet İşleri Başkanlığı vaiz olacaklar için 2 yıl, Kur'an kursu öğreticisi, müezzin kayyım ve İmam Hatip olacak kardeşlerimizin de tahsil durumuna göre en az 6 ay olmak üzere detaylarını kıymetli müdürümüzün verdiği Kur'an-ı Kerim ağırlıklı olmak üzere bakın hizmet öncesi eğitime tabi tutuluyor. Bu hizmet öncesinin manası şudur. Bu eğitim süreçlerinin sonunda ayrıca akademinin yeterliliklerini gördüm ben. Aman ya Rabbi. O yeterlilikler, yani burada okuyanların kazanması gereken yeterlilikler müthiş yeterlilikler. O yeterlilikleri veya ona yakın bir seviye kazanamayan kardeşlerimiz Diyanet Teşkilatı'ndaki hizmet alanlarına alınmayacak demektir. Bu şu demek, bu 6 ayınız o kadar kıymetli ki çok yoğun çalışmanız gerekir. Değerli kardeşlerim, din adamı demek, dindar adam demek değildir. Daha dindar insan demek değildir. Din adamı veya din görevlisi veya din gönüllüsü peygambere vekalet eden insan demektir. Milletin dini hayatında, insanların dini hayatında onlara yardımcı olan insan demektir. Peki ben sorarım. Kur'an-ı Kerim'i cemaati tarafından tartışılan, kürsüde topluma vaaz ederken dini bilgileri sindirememiş bir insan, bir vaiz efendi veya fetva verirken usulü fetva kurallarına vakıf olmayan bir müftinin etkinliği nasıl olacak? Unutmayın, ilimden daha büyük bir rütbe yoktur. Bir insanın ağırlığı her zaman yani kılık kıyafetiyle o geçici bir şey. Bulunduğu yeri, bulunduğu makamı doldurmasıyla ilgilidir. Bu böyledir. Allah katında daha farklıdır. Bazı görevlerde kusurlar setredilebilir. Ama mihraptaki görev, minberdeki görev, Allah adına, Kur'an adına, Peygamber adına konuşurken dikkatli olmak gerekir. Bu akademinin zannederim amaçları, Diyanet'in amaçları ile ilgili. Aziz kardeşlerim, şimdi akşam otelde otururken bazı notlar da aldım şöyle. Şimdi bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı 1976 yılından itibaren işte eğitim merkezleri açtı. Bunlardan birisi kısmi Sayın Valimle de izledik az önce. İstanbul Haseki Eğitim Merkezi. Bendeniz de oradaki hocalarımızın rahle-i tedrisinde beraber bulunduk. Ben hocalarımı, hayatta olanları efendim saygıyla yad ediyorum. Uzun ömürler diliyorum. Vefat edenlere rahmet diliyorum. O eğitim merkezi, yani Haseki sonra çoğaldı Türkiye'de, herhalde 12 yerde ihtisas, yüksek ihtisas var zannederim. Onlar Türkiye'nin hem akademik hayatına, ilahiyat fakültelerindeki akademik dünyadaki insanların önemli bir kısmı oralardan geçti. Diyanet'in müftü ve vaiz olarak atanan üst kademesindeki insanlarına uzun bir fetret devrinden sonra dinin ana kaynaklarını okuyacak, müzakere edecek efendim elemanların yetişmesine sebep oldu. Başkaları başkaları eklendi. Elhamdülillah şimdi 2022 tarihi 16 Mart itibariyle bunlar daha sistematik bir şekilde işte bir akademi bünyesi altında birleştirildi. Herhalde yüksek ihtisas merkezleri, eğitim merkezleri, ihtisas merkezleri, eğitim merkezleri olmak üzere inşallah bundan sonra insanımızın iman ve irfan hayatına, dini hayatına hizmet edecek insanların yetişmesine, iyi yetişmesine, toplumun beklediği kaliteli din hizmetine vermesine katkı sağlayacak emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz bir iki cümleyle de yani ben tavsiyelerimden bahsetmek istiyorum. Bir 5-6 dakika. Arkadaşlar, ilimsiz irşat olmaz. İlimsiz, bilgisiz irşat ıslah yerine ifsad eder. Temel böyledir yani. Çok örnek verebiliriz. Bazen ilim de yetmez, samimiyet gereklidir. Bakın, şovun, gösterişin yerinin olmadığı yerlerin başında din hizmetleri gelir. Din hizmetleri samimiyet gerektirir. Şimdi bizim kelam kitaplarımızda Akaid kitaplarımızda işte din tarifleri vardır. Din nedir? Din diyelim Cenab-ı Hakk'ın peygamberler vasıtasıyla gönderdiği ilahi kurallardır vesaire gibi tarif edebiliriz. Bu mekanik bir tarif, güzel, doğru bir tarif ama bir de Hazreti Peygamber'in bir tarifi var. Müsaade ederseniz ben onu da söyleyeceğim. Temim Eddari isimli bir zat Peygamberimize geliyor. Diyor ki ya Resulallah meddin, din nedir? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam eddinun nasiha, din samimiyettir. Nush kelimesi öğüttür manasına da elbette geliyor. Ama samimiyet manasına geldiği de ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Din içtenliktir. Din samimiyettir. Gösterişin, riyanın dinde yeri yok. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Din hizmetlerinin ana umdesi, emin olun temeli samimiyettir. Bakın kime karşı hadisin devamı var. İşte lillahi ve li rasulihi ve li kitab ve li eimmetil müslimin. Şimdi bakın bizim tarihimizde bazı büyük insanlar var. Yaşları küçük ama kendileri büyük. Şimdi bakıyorsun bu ilmi nasıl elde etmişler? Mesela burada hocalarımız var. İmam-ı Gazali 57 yaşında vefat etmiştir. Vefatı 505'tir. Yazdığı eserlere bakın. Yani hayatı boyunca şu kadar yazması gerekir. Bütün ilim dallarında eserleri var. İhyası onlardan birisidir. Mesela onun müstesfası vardır usulü fıkıhla ilgili. En temel kaynak. Yani nereden söyleyeyim sana İmam Gazali'nin? Yani Nun kızı vardır ki böyle tahafutu bir sürü İmam Gazali böyle. Acaba bu bereketli ilmi nasıl elde etti? Mesela bakın İmam Şafii rahmetullah aleyh mezhep sahibidir. Yani dinde kitap ve sünnetten mutlak hüküm çıkaran bir müçtehittir. 52 veya 54 yaşında vefat etmiştir. Hüküm istinbat etme kurallarını koymuştur. Bunun nasıl yani 52 yaşına kadar bu işi? Mesela bir İmam-ı Nevevi vardır rahmetullahi aleyh. 44 yaşında vefat etmiştir.
Şafii mezhebinde her ilim dalında bir metni vardır. Biraz teknik olacak ama bakın, siz kitap yazabilirsiniz, şerh yazabilirsiniz. Ama bir ilim dalında bir metin yazmak, yeni bir metin, o çok zor bir şeydir. İmam Şafii, İmam Nevevi. Mesela bir şey daha vereyim. Mesela bizim mezhebimizde İmam-ı Züfer vardır. Allah rahmet eylesin. Dişli bir adamdır. Ebu Hanife'nin talebesi, kök söktürür. 48 yaşında vefat etmiştir. Yani şunu demek istiyorum. Samimiyet olmadan din hizmeti olmaz. Sonra değerli kardeşlerim, bakın size bir şey söyleyeyim. Bütün insanlar bizi alkışlasa, Allah beğenmiyorsa ne yazar ya? Önemli olan insanı Allah'ın beğenmesidir. Allah'ın değer yargıları esastır. Bu bakımdan din hizmeti, peygamber varisi olmak her şeyden önce samimiyeti gerektiren bir şeydir. Bir şey daha söyleyeyim de epey notlarım var burada. Yani söz ve davranış birliği. Bugün eğer bizim sözlerimizin etkisi yoksa veya etkisi azsa diyelim, hiç yoksa demeyelim de azsa, biraz burada aramak lazım. Kur'an-ı Kerim kınıyor. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Bilgi sahibi olmak, ilim sahibi o ilim evvela kendisini inşa etmelidir. Eğer bir alim, bir bilgin, bağışlayın, aldığı bilgiler evvela kendisini inşa etmiyorsa o hamallıktan başka bir şey değildir Kur'an ifadesiyle. Bir hadis aklıma geldi. İbn Mesud radıyallahu anh naklediyor. Buyuruyorlar ki Yüce'u bir racul yevmel kıyame. Kıyamet gününde adamın birisi getirilir. Feyulka finnâr ve cehenneme atılır. Feyedûru fil cehennem bir rahahu. Cehennemde yani onun iç organları dışarı çıkmış, midesi, bağırsakları dışarı çıkmış. O iç organlarının etrafında feyedûru kema yedûrul himar bir raha. Yani su, kuyudan su çıkarmak için merkebin diyelim ki çıkrığı döndürmek için kuyunun etrafında döndüğü gibi iç organlarının etrafında döner. Feyectemi'u aleyhi ehlün nar. Bu korkunç hali üzerine cehennem halkı toplanır. Feyekul derler ki ya fulan Ma şe'nuk? Senin bu halin ne ey fulan? Eleyse kunte te'muruna bil ma'ruf ve tenhana anil münker. Ya dünyada sen zaman zaman bize nasihat ederdin. Allah'ın emirlerini söyler, yasaklarından da kaçınmamızı söylerdin. Ama bugün bakıyoruz da halin korkunç. Sebebi nedir? Bunun sebebi der ki kal kuntu amurukum bil ma'ruf ve la ati. Ben o güzel şeyleri, maruf olan şeyleri söylerdim. Sanki görevim söylemeden ibaret ve onları kendim yapmazdım. Ve enhâkum anil münker, münker olan şeylerden uzak durmanızı, Allah'ın haramlarından uzak durmanızı söyler ve atihi ve onları yapardım. Dolayısıyla sözümle davranışım birbiriyle mutabık olmadığı için Allah beni böyle cezalandırdı. Yumuşak huylu olmak, şefkatli olmak, hele sabırlı, merhametli olmak notlarımın arasında gibi konular var. Şununla bitirelim. Çok da sabrınızı zorlamayalım. Efendim, bizim imamımız Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Hakikaten bu dört mezhebin ilk imamlarındandır. Enteresan bir insandır. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Hanefi fıkhı özellikle uygulama alanı bulduğu için uygulama alanı, yani İmam Ebu Yusuf 40 yıl kadılık yapmış. Dolayısıyla uygulama alanı bulan bir fıkıhtır. Hepsi de bizimdir. Mesela kendisi Emeviler döneminde bakmış ki ya bu icraatlar İslam'a uymuyor. Benimsememiş onu. Bunun bedelini ödemiş. Hapsedilmiş. Sonra Abbasiler iş başına gelmiş. Demiş ki bunlar Ehli Beyt'e saygılı davranıyorlar, şudur budur. Sonra sonra bakmış ki bu da hoş değil. Onlara da desteğini çekmiş. Arkasından kırbaçlanmış, hapse atılmış falan. Şimdi bu Ebu Hanife Hazretlerinden bir rivayetle bitireyim. Bir gün Bağdat sokaklarında dolaşırken Ebu Hanife Hazretleri bakar ki bir çocuk, bağışlayın, damı çökmüş, duvarları da taştan, kerpiçten, çamurdan, yağan yağmur, rüzgardan yamulmuş, eğilmiş, büyülmüş, yıkılmak üzere. Bir çocuk da o duvarın üzerine çıkmış, orada yürüyor. Aman evladım dikkat et, düşeceksin, duvarın altında kalacaksın falan diye çocuğu uyarınca çocuk şöyle bakar. Der ki, ey koca imam, Benimle ilgilenirken sen önüne bak. Ayağın takılacak, sen düşeceksin. Ben düşersem bir çocuk düşer ama sen düşersen saçınla, sakalınla kocaman bir alim düşer. Aziz dostlar, bakın din hizmeti rütbesini alan, camide, minberde, mihrapta görevli olan, peygambere vekalet eden bir insanın bunu aklından çıkarmaması gerekir. Ben fazla vaktinizi aldığım için bağışlayın, hoşgörünüze sığınıyorum. Tekrar bu müessesenin bereketli, samimiyetli, ilim irfan dolu hizmetler vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Sayın Müşavirimiz Zeki Sayar hocamıza çok teşekkür ediyoruz.